Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Myeongdong'dayız. Ve yemek yemeye gelene kadar vlog çekmedim çünkü tembel bir YouTuber'ım.
Bir de yer arıyordun yani.
Evet ve bugün takkalbi yiyoruz. Tavuk.
Cızırdamaya başladı Ezgi. Kemikli tavuk mu?
Kemikli mi Ezgi? Değil.
Oradan peçete verebilir misiniz yan taraftan? Bu peynir ne iş peki? Üstüne mi döküyoruz?
Gömeceksin içine.
İçine batırıp yiyorsun canım. Peynire daldırıyor şöyle.
Aa.
Şöyle hop.
Çatal yok.
Bugün takkalbi yiyoruz. Takkalbinin içinde tavuk var, pirinç keki var ve böyle sebzeler var. Gösterebilirsem. Bir de içi patates dolgulu pirinç kekleri var. Hatta şu an size bir pirinç keki tadımı yapacağım. Pirinç kekini herkes çok merak ediyor büyük ihtimalle.
Hmm.
Pirinç keki çok güzel değil mi?
Çok güzel. Yani
Böyle çiğniyorsun.
şey gibi ya.
Hafif, hafif bir pirinç lezzeti var, çiğniyorsun.
Yani patates şeye benziyor tadı, makarnaya benziyor. Az pişmiş makarnaya, al dente.
Aynen. Bir de baba sırf bu şey yapıyorlar. Pirinç kekini böyle.
Ben normal Lahmacun çok ne oluyor?
Baba bu pirinç kekini sırf şeyle böyle acılı salçalı sosla yapıyorlar.
Hmm.
Anladılar. Şunlara bir
Çekimdeyim.
BTS eşliğinde.
Hadi.
Tişört.
진짜 맛있어요. Eğer Myeongdong'a gelirseniz Hyukane, Takkalbi'de, Takkalbi yiyin, çok güzeldi. Kore yemeklerinin en büyük sıkıntısı benim için birazcık fazla acılar. Tamam, Adanalı olabilirim ama ben bir çakma Adanalıyım onun için. Takkalbi cidden güzeldi. Holly's Cafe'de bir kahve içtikten sonra alışverişe başlayacağız. Her şey var, her şey var. Çok korkunç. Aşağıdaki mağazanın şeyi de Jackson var. Anne.
Efendim? Ya çok mutluyum ya. Arkadaşlar gerçekten umarım herkes bir gün gelir. İsteyen herkes. Çok keyifli. Gerçekten. Elimizden geldiği kadar sizinle paylaşmak istiyoruz. Gelemeyenler için. Azıcık hani K-pop seven biri burada kendini kaybedebilir. Ben kendimi çok zor tutuyorum.
Saçlarımın hali gibi hissediyorum.
Benim de. Ama umurumda değil, nasılsa kimse bakmıyor.
Annyeong. Bugün barbekü, et, etçil, cani yaratıklarız bugün.
Hi.
Baba baş kaldırdı, diyor ki artık bana et yedir. Düzgün bir et yemek istiyorum.
Yeter.
Dün aldığım makyaj malzemelerini kullandım vallahi. Oh. Hadi gidelim.
Evden çıkarken Ezgi'nin ilk tembihlediği şey, baba, metro kendinizi unutabilirsiniz, metro kartınızı unutmayın.
Metro kartınızı unutmayın. Metro kartınızı unutmayın. Ne boşuna bir daha para vereceğiz, içine yüklettik işte.
Ama dün Rap Monster'lı metro kartı gördüm. T-Box Money, T-Money kart Rap Monster'lıydı.
Evet, T-Money. Alacaktım ben J-Hope'lusunu ama dedim ya 10 gün buradayım.
Ne yapacağız?
10 bin won'u niye vereyim boşuna?
Evet ya, çok mutsuz.
Bari asansör gelene kadar outfit of the day yapalım.
Ne yapalım?
Ne giyiyoruz bugün? Bu H&M'den. Şu altımdakini anam aldıydı. Nereden aldı bilmiyorum. Alttaki de Nike. Öyle yani.
Burada yüzlerce daireler.
Bir. Hop.
Gene koku.
Kore asansörü tur.
Babam bizi terk etmiş. Baba. Selam. 15 dakikadır asansördeyiz.
Aynen öyle.
Daha önce pek gösterme şansımız olmamıştı ama burası metro istasyonu. Muz. Sürekli Zico'nun reklamı oynuyor.
Ya anne karnımız aç ya. Şimdi iş mi senin yaptığın? Değil mi kızım?
Dönüşte alabilir. Taşınmamış olur hem.
Teyzeciğim.
Şu tarafa baba.
Karşı.
Evet. Buna binemeyiz galiba. Bir sonrakini bekleyeceğiz. Yok anne, binemeyiz.
Zaten bir sonraki de iki durak önde. Şu anda şu bize iki durak geride. 2200'den 2200. Hayır. Sıklaştırmışlar bak. Neredeyse bir durak var iki tren arasında.
Olli. Hemen yer bulun oturun bence. Hani gömülün. Geç anne. Evet, metro yolculuğumuzun sonuna geldik ve Hongdae, Hongik University istasyonundan çıktık. Hongdae İpgu istasyonundan ve 9. çıkıştan çıktık. Şu anda buradayız. Gelmek isteyenler olur yani bu videoyu izledikten sonra hani tur rehberi olarak videolarımı kullanmak isteyen olursa diye söylüyorum. Hangi istasyon, hangi çıkış.
Ah Ezgi.
T.O.P.
İlk defa gördüm.
Chess. Evet arkadaşlar, Hongdae'de bir et macerası yaşadık.
Tamam, bundan sonra hep kes.
Güzel değildi.
<laughs>
Şimdi böyle 5 biraz Hongdae'de dolanmaya da karar verdik. Bak Etude House her yerde.
Daha az önce görmedik mi ya? Gerçekten her yer.
Burada da var dünkü tavukçudan.
Dünkü tavukçudan mı?
Aha.
Lan o kadar aradık, o da her yerdeymiş meğerse. Burada sokak müziği olamaz herhalde.
Bak tavuk şiş 2000 won. 3000 won. Tavuk şiş.
İşte o leğenler bu Ezgi.
Şişliyorlar, oluyor.
Ha? Bak burası 32 santimlik dondurma anne.
Ha.
Böyle 32 santim. T.O.P. ve IU.
Tatlım, iyi misin? İyi misin Töpim? Seni çok seviyoruz. Kaç lira? Kalenderlar şeyde 7'ydi. Bak neler gördük. Kaç lira acaba?
Yazmıyor.
Defter falan.
Ha çok iyiymiş Ezgi ya. Minyonlar değil mi?
Çok tatlı.
Şey bulabiliriz ya.
Ah bir dilim oldu. Ben çoktan bulduydum da.
Ne? Anne Min ve Jokon buraya gelmiş.
Aa evet. Ay Jokon Jennifer. <laughs> Sonradan çok sevdiğim.
Girls Day'de gelmiş buraya.
Neci ki orası?
Knock my door, na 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 knock my door. I just wanna fall in love. 어떻게 내가 움직일 수 없게 나 우아 우아하게 만들어줘. 살가자 진심 없는 가짜 잘가 잘가. Çocuklarım. Anne Blood, Sweat, Tears çalıyor ileride.
Ne diyorsun ha? Money, money. Money, money.
안녕하세요. 아, 초콜릿 녹차 빙수 하나 주세요. 아, 요거트 망고 하나 주세요. Metro istasyonuna doğru gideceğiz.
En yakın metro istasyonu nerede? Ben şuradan
Tom and Tom's, Kore'deki eviniz.
Resmen öyle oldu valla. <laughs>
Ezgi Starbucks'ı sattı, size söyleyeyim.
Türkiye'ye dönünce Starbucks'a yine ben şey yapacağım ama yani.
Razı olacağım.
Kızım Starbucks.
Ben geldim. Kabul
Ben
ama
etmezler seni.
geldim.
menüsü Starbucks'tan iyi.
Tabii canım.
Yani ne bileyim, yeme içmesi de iyi yani.
10 kat canım, 10 kat. Çok geniş.
Bir de mesela taze yapıyorlar atıyorum.
Evet.
Starbucks'taki dolaptan çıkar.
Aa evet, kadın pretzel'ı yaptı, bir resmen hamuru açtı ya.
Sen onu gördün değil mi? Evet, taze yapıyorlar her şeyi.
İnanılmaz bir şey değil mi?
Yukarı doğru.
Sen içtin
Big Su'nun dayanılmaz hafifliği içerisindeyim.
İçiyor ya. Dur istersen.
mi? <clears throat> Kore'ye gelirseniz bingsu yemeyi unutmayın.
Big Su. Big Su.
Şurada resimleri var.
Ve
Orijinallerini yerken o kadar heyecanlandım ki videoyu çekmeyi unuttum. <laughs> Allah!
Allah benim adam.
Nereye geliyor? Mama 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 mama
Mama mama mama mama mama mama yeah yeah.
Baba baba nasıl da biliyorlar.
mama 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 mama.
J Park.
Ah yeah, let me see, let me see. Haydi gidelim.
来这里就跟明洞差不多。
Yine kadar.
Biliyor muyuz?
The doors are on your right.